Her gece sensizlik girer içeri, çıkarır kınından paslı hançeri. Gözlerin görmesin, kör olsun yaştan, nisan dudakların olsun zemheri. Saplansın gönlüne aşk denen heves, acıtsın canını aldığın nefes. Yatağın taş olsun, yastığın ateş, yılanlar yurdunda altından kafes. Yaradan vuslata atmış ilmeği, yüreğe giydirmiş kor bir gömleği. Yemeğe tuz koymak gönül ölçeği, bir sıcak çorbaya muhtaç kalasın. Kan içtim, kan kustum kıyamet gülü, bırakmam peşini mahşer bülbülü. Sendeymiş cehennem ateşi külü, yaşayan ölüyüm beter olasın. Saatler kurulu geçiyor zaman, bir ömür gölgemin üstüne uzan. Ah etmem sanmıştım ne büyük yalan, kefenler sarmasın esmer tenini, İmkansız aşkından geriye kalan.